Ha dayıcım niye açmıyorsun? Öleceğim meraktan am- ya.
Oğlum helaya da mı gitmeyelim la?
Şimdi mi bu zamanı? Şimdi mi buldun mola vermek için? Şimdi mi bu mu zaman?
Tam da şimdi evet. Dur bir saniye bekle, kapama. Oha! O iş burada yapılır mı la? Devranım, benim taraf tamam. Gerisi sende.
Eyvallah. Eyvallah dayıcım. Hüseyin neredesin bilmiyorum ama beni duyduğuna eminim. Biraz beklettim kusura bakma. Ama şimdi tam zamanı kardeşim. Hakkını helal et. Tesadüfen karşılaşmadığımızı düşünüyorum.
İhsan babamla bir anlaşma yaptım. Bozamazsın.
Anlaşma bu sabaha kadardı. O üzerine düşeni yapmadı ama ben yapacağım. Hoppa. Peki. Karakolun önünde bana sıkmayacaksın herhalde değil mi? Gerçi başka bir yerde de bir şey yapamazsın. Ara İhsan Bey amcayı de ki Devran oğlunu ihbar edecek. Elindeki videoyu vermek üzere. Bak bakalım oğlunu korumayı mı seçecek yoksa beni öldürüp bütün aşiretine operasyon çekilmesini mi? Ben o imzayı boşuna atmadım. Ben bu problemi çözdüm Akın. Ara hadi, bekliyorum.
Babam. Devran anlaşmayı bozmaya kararlı.
Salın gitsin. Bu saatten sonra bizi bağlamaz.
Tamam baba.
Bu kadar kolay olması mantıklı değil. Niyeydi bu hamle? Neyse. Bu şimdi önemli değil.
Kolay gelsin memur bey.
Buyurun.
Ben bir cinayet ihbarında bulunmak istiyorum.
İyisin değil mi evladım? İyisin. İyisin.
Kimsin?
Devran ben.
Karga Bey.
Hı.
Buyurun.
Karga yanındadır diye düşünüyorum. En son bu numaradan aramıştı beni. Cesur'u da bulamadınız değil mi hala?
Boş yapma Devran. Bir şey biliyorsan söyle. O herifin cezasını her türlü ben keseceğim zaten.
Hediyen birazdan bu telefona göndereceğim adreste seni bekliyor olacak. Geç kalma. Gel bakalım Yusuf gel. Polis abisini öldüren karganın peşine düştü. Ne oldu? İhsan'la anlaşabileceğim ihtimal vermiyordun herhalde değil mi? Hele Hüseyin'i o kadar erken kaybetmişken.
Yok yok yok, ondan değil.
Ne ondan değil?
Yani ilk defa seni bu kadar iyi anlayınca dedim ki belki belki intikam seçer.
Sen böyle şeyler söylemezsin. Ne oldu?
Adalet kişiselleşince insanın duyguları ona ele geçiriyormuş. İşte ona yol gösteriyormuş. Seni neden durduramadığımı daha yeni anlıyorum işte.
Eyvallah.
Hocam.
Ne oldu, niye durduk?
Geldik de ondan. Dinle.
Hoş geldin Cesur. İnmeyecek misin? Peki. Kaçacak yerin kalmadı. Şimdi nasıl hayatta kalacaksın Cesur?
Tabii ki saldıracaksın. Çünkü sen hayatta kalmaya çalışan bir sırtlansın.
Canının kıymetini bilmiyorsun. Ölümle burun buruna gelmedin tabii hiç.
Ama sen sadece kendi canını düşünüyorsun Cesur. Sadece kendi canını düşünüyorsun. Sen olmasaydın benim kardeşim yaşayacaktı lan.
Bana ne yaptılarsa ben de onu yaparım.
Ama sen yaşıyorsun.
Evet, ben hayatta kalmayı çok erken öğrendim. Boran'dan daha küçüktüm. Babasının kovulmadığı çocuk kimse kollamıyor.
Benim de babam yanımda değildi. Senin yanındaydı. Boran babasını bile görmedi. Senin yanındaydı.
Bu, bu ödül değildi lan. Cezaydı. Keşke senin yanında kalsaydı. Keşke.
Yine de kendimi kurtarmak için masum bir çocuğa kıymazdım. Hadi. Şimdi hayatta kalabilecek misin? Bakalım babana benziyor musun? O yaptıysa sen de yaparsın. Aranızda tek bir fark olacak Cesur. İskender Boran'ı kurtarmak için polis çağırmıştı ama sen onlara engel oldun. Onu ateşe attığımda bir şans vermiştim. Ama sana o şansı vermeyeceğim. Hadi. Şimdi de hayatta kal bakalım.
Devran, beni burada bırakma.
Sen haklıydın Cesur. Bir tek hakiki Boran'dı. Bir tek o. Ben kardeşime yetişememişim. Sana hiç el uzatmam. İçeride.
Hı. Sen gelmiyor musun?
O da orada değildi.
Nerede değildi?
Boran öldüğünde orada değildi. Ben de olmayacağım.
Evvelden olsa ne acayip adam derdim senin için. Neticede kardeşini bana teslim ediyorsun.
Bu benim kardeşim değil.
Aynı babadan değil misiniz oğlum siz? O zaman kardeşin. Aynı abimle benim gibi. Demek ki sen de kardeşine kıyıyorsun. Benim gibi.
Yusuf, benim kardeşim Boran'dı. Bu herif benim hiçbir şeyim. Eyvallah.
Evet. Cesur. Sonunda kavuştuk Cesur. Devran sağ olsun seni önümüze attı. Yorulduk oğlum seni ararken be.
Bence konuşabiliriz.
Konuşamayız. Çünkü konuşursak sen yalan söylersin. E ben de inanmam. Gerek yok. Ulan. Ulan ben senin yüzünden abime cephe almışım lan. Senin oyunların yüzünden ben abimle karşı karşıya gelmişim oğlum. Sırf sen ona yardım edip tepeme çıkardın diye ben abimi harcadım lan. Şimdi bunun hesabı kesilmesin mi Cesur? Hı? Korktun mu Cesur? Bıçaktan mı korktun? Hı. Anıların mı depreşti? Hani o gün ağlıyordun ya ablana. Sen yedi yaşında bir çocuğun boğazına bıçakla beklemesine demek. Biliyor musun lan? Biliyor musun lan? Biliyor musun lan?
Anne. Anne. Gel.
Anne.
Anne.
Hı?
Anne.
Hı? Ne dedi? Ne dedin lan? Ne dedi? Bir şey dedi bu. Ne dedi?
Kimse gelmeyecek. Yap ne yapacaksan.
Hı. Ne oluyor lan? Kim bu?
Her şeyin bir sınırı olmalı. İyiliğin de, kötülüğün de. Çünkü gereğinden fazla iyi olmak sonunda mutlaka sana zarar verir. İyilik ancak hak edenler için kıymetlidir. Hak etmeyenler içinse bir cezadan farksızdır.
Sen ne yaptın?
Bu yüzden kim ne hak ediyorsa onu yapmalı insan.
Çünkü merhametinden doğru zamanda başını ezmediğin yılanlar sonunda mutlaka gelip senin boğazına sarılırlar.
Esme.
Yaklaşma! Yaklaşma! Defol git.
Gel buraya.
Defol git dedim! İndirin silahları. Bırak Cesur'u. Bırak yoksa hiçbiriniz çıkamazsınız buradan.
Esme git lütfen.
Sana ne oluyor lan?
Esme.
Sen o duyduğun adı unutacaksın. Sen de kendini korumak için bu kızı kullanmayı bırakacaksın. Yürü.
Gitmeyeceğim, hayır. Bırak!
Esme.
Hayır!
Delirme! Yürü!
Ya bırak! Canım acıyor ya!
Benim de.
Ya bırak! Bırak diyorum! Ya canımı acıtıyorsun. Sus. Ya bırak.
Önüne bak lan! Önüne bak! Yap! Yap lan! Ne yapacaksan yap! Yap hadi yap!
İyi akşamlar.
Senin ne işin var burada?
Kızım haber etti. Sen gene de iyi düşün. Anladın?
İhsan Bey. Esme ben. Ben Esme. Buraya gelip hemen oğlunuzu durdurmanız gerekiyor. Yoksa ben polisi arayacağım.
İyi de etti. Konuştuklarımız aklında yer etmiş belli.
İçerideler.
Ha.
Yap! Yap! Ne yapacaksan yap hadi yap!
Hiçbir şey yapmayacak.
Baba.
Alın şunları arabaya geçin. Çocuğu da alın, bizimle gelecek.
Ne bakıyorsun?
Ne yaptın sen?
Sana hesap mı vereceğim?
Sen benimle gel.
Esme! Bana bak. Konuşacaksın. Duydun mu beni?
Anne bırak.
Konuşacaksın. Ya konuşacaksın ya ben delireceğim. Anladın mı beni? Duydun mu beni? Ha. Yine başardı hayatta kalmayı. Ve bunu seni kullanarak yaptı.
Of! Arama! Arama!
Kim o? İmre mi? İmre mi? Cevap versene, İmre mi söyledi bunları sana? Esme!
Aç şu telefonu Esme. Aç şu telefonu.
Kaçma, kaçma. Kaçma. Her yolun sonu bana çıkacak zaten biliyorsun. Bilmiyor musun benim takıklığımı? Buraya gel. Dinleyeceksin beni.
Bunlar niye birbirlerini yiyorlar acaba?
Konuşacağız, delirtme beni. Kaçma.
Tamam Devran bağırma. Git evine.
Esme. Silahların ortasına attın kendini.
Ne diyor bu ya? Aa.
Hem de o Cesur için. Her şeyin sorumlusu Cesur için. Senin sayende kurtuldu. Esme.
Şükürler olsun.
Ya tamam bırak ya. Of ben neyi niye neden yaptığımı çok iyi biliyorum tamam mı? Oturup da senin öyle katil olmanı bekleyecek değildim herhalde.
Ya sen benim nasıl düşünebilirsin katil?
Katil olduğuna nasıl inanırsın?
Ya tetiği sen çeksen de çekmesen ne ya? Allah aşkına sebep olan sensin bir kere. Ya senin gözün döndü artık, göremiyorsun. İşin nereye varacağını anlayamıyorsun Devran. Ben sana söyleyeyim ama. Kan, kanla yıkanır. İhsan, o gelen adam var ya, o benim dükkana geldi. Savaş çıkmasın diye seni durdurmak için beni gelin almaya kalktı.
<laughs> Ya sen ne dediğinin farkında mısın?
Komik mi? Farkındayım. Sen farkında mısın? İstersen uyan bu kabustan artık. Ya bu sen değilsin Devran. Dayanamıyorum artık ben. Lütfen. Ya hayatta olsaydı bütün bu yaşananlardan belki en çok Boran üzülürdü. En çok o yaralanırdı.
Boran niye burada değil biliyor musun Esme?
Niye Devran?
O bugün kurtardığın Cesur, İskender'in Boran'a verdiği tek şansı bile vermediği için.
Böyle bir şey.
Tamam. Al. Al. Gönderdim. Kendini de yalnız dinle ama. Ağır biraz. Kimin arkasında durduğuna bir bak.
Ben kimin arkasında durduğumu çok iyi biliyorum Devran. Ondan çok seni korudum ben. Senin için uğraşıyorum. Bunun farkında değilsin. Ben aynı Esme'yim. Ama sen farklısın Devran. Sen değiştin artık. Görmüyorsun. Lütfen artık kendine gel.
Eyvallah.
İyi akşamlar.